Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale oynuyoruz. Aa, burada da kutu varmış. Bunu açalım. Güzel. Şöyle şunu açalım. Bir de burada da bir şeyler varmış. Güzel. Açtık açtık. Buraya bak. Arkadaşlar, destemiz bu şekilde. Değişik bir deste biliyorum. Destemizin amacı 2x'e girdiğimizde domuz binci atmak. 2x'e girmeden önce domuz bincisi atmıyoruz. Bazen mini Pekka ile falan vuruyor. Kara Prens falan. Biz domuz bincisi hiç atmayacağız. İki maç kazanırsak büyük ihtimal veya bir maç da olabilir. Yukarıdan adam gelirse olur. Yok, gelmedi şu an. İki maç o zaman. Kazanırsak şeye gireceğiz. Bol şans diyor. Bol şans dedim. Ama Mini Pekka her zaman kalsın ama Mini Pekka önemli bir kart. Ne? Şaka yapıyorsun. Ne? <laughs> Harbiden. Allah. Evet, rakibi bekliyorum. Şey atacak. Şey gelecek. Yarısı varsa gelmiş. Oha. Bismillah. Bunu arkaya atacağım ki hepiniz çaksın bir tane bir tane. Hiç vurdurmamamız peki. Çok mantıklı taktik yani. Çok beğendim adamın taktiğini. Oğlum, sürekli aynısını yaparsan ben seni yenerim yani. Yok sakın. Çok güzel tek yemediler. Çok iyi oldu tek yememeleri. Kaç böyle. Tomruk. Çok güzel. Kulelerin canı az derken şimdi başladım. Arkaya muzu. Muzu. Bir tane vur. Abi çok iyi ya. İkiyi de vurdu oha. Ne yapıyorsun? Patron çıldı. Aha ananı. Şaka yapıyorsun. Şaka.
Şu dartı öldür, şu dartı. Hiç oldu mu bu ya? Ben öne geçtim diye seviniyordum. Hiç oldu mu bu ya? Şerefsiz. Saldı onu. Güzel. Ya bir anda yön değiş. Hiç vurdurtma. Tamam. O tabii çıkan hasarı vuruyor da. Şey. Çok mantıksız bir şey yaptı ama zaten orada Kara Prens var. Kara Prens zaten alıyor yani. Şimdi <laughs> engelleyemiyorlar adamı. Ama bu da çok tomruk yani antisi oynuyor. Yok. Aynen aynen. Tamam özür dilerim. Yanlış demedim. Çok anti tomruğa kötü yani. Tomruk ona anti, özür dilerim. Çok iyi bu sefer tuttuk. Şöyle sen onlara vurma. Tak indir kafayı. Bugün de tomruk kaçırıyorum böyle. Daha 1453 kalmış lan. <laughs> Maşallah İstanbul'u fethetti. Buraya her gün 1453. Keşke vurmasaydık, öyle kazansaydık. Şöyle bir de Kara Prens. Çok güzel. Yarasalar. Aynen tam istediğimiz gibi. Hadi yanır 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 yanır. Yapıştır yapıştır yapıştır. Allah'ın kuleyi hadi. Ağlıyordu ya. Çok güzel. Bu maçı iyi kazandık. Zorladı. Çok iyi atak yaptı. Bravo mu spamlayacak? Bir kere atarsa hayır, bravo demek için yani. Tebrik etmek için. Ama spamlarsa işte o zaman sıkıntı.
Güzel. Güçlü iyidir. Beğendim. Sağ ol. Sağ ol süperse. Seviyeler çok iyi değil mi? Bu seviyelere göre iyi bence. O yüzden de bu desteği tercih ettim. Ama taktiğim sana çok iyi bence. Çok güzel oynuyoruz yani. İnşallah bu maçı kaybetmeyiz dedik ama. Hadi bakalım. Birazdan olur öyle. Okçularım böyle ama hiç o başlasın. Ben Hunger desteğiyle oynayamıyorum ya. Normalde hani mega alıp geçersin bu aralarda da işte ben öyle sevmiyorum biliyor musunuz? Mega alıp geçersin bu aralar. Bu aralarda onu engelleyecek çok adam yoktur. Yine benim karşıma gelirse tabii mega sıkıntı ama. Adam Mini Pekka benim. Mini Pekka var, Kara Prens var valla ağzına sıçarım. Komut denemesi yapacak. <laughs> Şaka yapıyorsun ya. Aa, iksiri mi? Tamam ona vur sonra kaleye git ama. Bak o uzaklaştırması gel. Kara Prens. Kara yara. Ama hiç oldu mu? Zaten 14 seviye ağzımıza sıçtı yani. Yani sen beni pek saklarız. Ama Kara Prens niye o tarafa gitti onu anlayamadım. Bir tane vururum. Alma onu bari yere. Sallar. Bir de mini Pekka valla maşallah ya. Hepsinin taşakları. 2x'e beklemeyeceğim şu an çok gerideyiz, öndeyiz diyecektim. Ya bir şey diyeceğim de şimdi arkasına mini Pekka atarsa var ya söverim adamı. O yüzden yarasa hayat. Tabii. Okuyor sanki. Oha ya. Ay gerçi seni gördük değil mi senin? Böyle bir şey şerefsizlik olamaz ya. Zaten mini Pekka'sı var, vuramıyorsun. Lan.
Ya abi yenildik ama Allah çok şerefsizlik adam. Hem Mega hem Mini Pekka hem bonus binicisi. Git desteğini düzelt öyle gel koçum ya. Hayır, Mini Pekka'ya bir şey atacağım. Mega geliyor. Mega'ya bir şey atıyorum. Domuz binicisi ne yapayım yani, iksir yetmiyor o kadar. Tek mega olsa tamam, hiç sorun değil. Zaten kazanırdık tek mega olsa. Çünkü Mini Pekka'mız falan var. Engeller sonra ama Mini Pekka, Mega hiç izin vermiyor ki ben atak yapayım. Boş bulduğum zaman domuz binicisi atıyorum yani. Arda geldi sanki. Öyle. Mini Pekka her zaman hazır. Acayip, acayip. Amanın. X-Ray destesi oynuyor ya. Vur bir tane alırsın, çok iyi. Biz daha çok vurduk. Şurada şu uzatsan vurursun aslında Karagöz, baksana. Bunları salarsak iyi vurur ha vallahi. Tamam. Sen 12 seviyesin, ne anladım ben bu işten. Aa doğru lan, o atlayabiliyor. Tamam, kara biraz kalsın. <laughs> Ne oluyor oğlum? Helal dedim. Vurma, vurma, vurma. Mızraklı goblinlerle falan vurmuşsun oğlum. Ya. Lan yanlış attım ama. Ben orada şey yapacaktım ya. Yarısı atacaktım. Neyse ben. Sorun değil. Ben yarası atacaktım, yanlış yaptım. Çok mantıklı ben yaptım valla. Ama o tarafa gitti ya.
Çok güzel vurdurmuyor bize. Çok iyi savunuyor. Ha, yıldız var. Haberim yok. Güzel. 6 iksir harcadı ama vuramadı. Evet Tesla. Evet. Ay. Niye? Çok saçma şu an yaşadığımız. Mini Pekka'yı es geçti. Tek atıyoruz lan yarasalar. Yanlış yaptık. Domuz bininci atacak. Daha çok iki kulesi var adamın biz. Adam bize acayip anti ya. Adamın iki kulesi var arkadaşlar. Çok saçma. Yanlış attık zaten. Bizim bir yanlış atma problemimiz aynı. Bir tane bu. Artı binici. Artı kırmızı goblinler. Tek Tesla'yı çözmesi çok gıcıma gidiyor ya. Mini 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 Tesla. Bir anda onu şaşırtır ha. Çok yanlış, çok. Mini mini bir Pekka varmış pencereme tek. Görme. Görme çok iyi. Bir tane daha vurup üzerine geçir ha. Şöyle. Şimdi defans abi. Bir Tesla atalım bu sefer de. Bakın. Bir birinci daha hani bir anda öne falan geçerler. Sıkıntı olmasın. Birinci ona çok iyi. Çok iyi. Tomruk. Çok güzel. Geldi. Oklu döndürmeye çalışıyor. Çok iyi bir şekilde kazandık. Kazanmamız çok zordu yani. Ama yaptık. Çünkü adamda iki tane kule olunca domuz binicisiyle vuramıyorsun. Adam iki kulesini de elinden çıkartınca orada bir boşluk gördük yani. İlk kulesini elinden çıkartınca da Tesla'yı çok yanlış attı adam. Tesla ooo çok güzel, çok güzel. Bize efsanevi yok lan. Ha yok, pamuk varmış. Oğlum güçler 20 istiyor. Yuh. Ver bir tomruk bana buradan.
Çok geride aslında, videoda olmasın. <laughs> 49 mu ya, şaka yapıyorsun. Bir maç daha oynayalım. Hedefimizi gerçekleştirelim ama ben istiyorum onu. Ben video dışı bayağı oluyorum. Yani deste arıyorum kendime. Çok sevdiğim bu oyunu. Ben ne bileyim, bunu oyalanmayı hiç sevmiyorum şeyle ya. İfadeyle. <laughs> Şerefsiz. <laughs> Şerefsizim benim ama ben ona antiyim şu an büyük ihtimal. Baksanıza şu ikisine. Bak bak, kenardan bakıyor benim. Kara Prens de var, o da vurur. Mızraklı goblin atalım. Endişelendi lan bu. Şöyle. O da alsa var ya bize çok büyük iyilik eder. Lan. Oha, o kadar. Kule takası, kule takası. Kule takası, ana kule gidecekler lan. Ya direkt bırakıyorum, tamam. Acayip oldu ya. Hiç anlamadım ya. Acayip bir şey oldu yani. Neyse, adamı tebrik edeyim, ne yapayım. Kalp. Bugünlük bu kadar olsun. Çok, çok şaşa kaldım yani. Ben giderim ona. Video dışı da anlayamadım. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hepinize görüşürüz.